Sevgili izleyiciler, ATV Avrupa Emlak Turu'yla karşınızdayız ama biz de biliyorsunuz projeler, çözümler, öneriler bitmez. Çünkü sizlerin talepleri doğrultusunda elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Bu sefer Didim Mavişehir'de yine bizden isteyen izleyicilerimiz için bitmiş bir tesiste 10 günlük hisse tapu konuşacağız. Konuşacağımız tesis tamamen deniz termalden oluşan 365 gün açık olan ve yaşayan bir tesis ve siz Didim Mavişehir'de 10 günün sahibi nasıl olacaksınız? Bu sefer tekrar Burcu anlatacak. Hoş geldin Burcucuğum, nasılsın? Şöyle kartları falan bir sakladım.
Çok iyiyim. <laughs>
Bütün notlarıma baktım baktım sakladım kartları. Hoş geldin, nasılsın?
Saklayacaksın tabii kartları zaten, çünkü ödeme planını bile sen gerçekleştiriyorsun. Onları bile sen hazırlıyorsun böyle anı anına. İzleyicilerden gelen tepkileri alıyorsun biliyorum. Bizi de yönlendiriyorsunuz bu konularda. Çok çok seviniyoruz. Pastanın bir dilimini konuşuyoruz. Tam mülkiyet alamayan ama benim de bir tapum olsun isteyen izleyicilerimize 1/4 fiyatına hisse tapu sahibi yapıyoruz.
Sevgili izleyiciler, 10 günlük hisse tapu full eşyalı tesiste, full eşyalı evlerimizde %75 indirimle 3 gün Bodrum Didim tatili, ücretsiz check-up ve fizik tedavi ile satışa sunduğumuz özel bir tesis. Çünkü Didim Mavişehir'deki tesisimizin içine biraz önce de bahsetmiştim, deniz termal havuzları yerleştirdik. Yani burası sadece bir yazlık proje değil, aman 3-5 ay işte iyi olur da son 2 aylar falan böyle bir yer değil. 365 gün yaşıyor ve sizlere 10 günlük hisse tapu ama kira garantili hisse tapu sahibi yapıyoruz. Hem 4'te 1 ucuza alacaksınız, hem 3 gün tatil kazanacaksınız, hem ücretsiz check-up, hem fizik tedavi, hem de kira garantisi alacaksınız. Nasıl mı? Tüm detayları Burcu'dan dinleyeceğiz.
Bankasız, kefilsiz, aracı olmadan sadece bir telefonla 4900 liradan başlayan fiyatlarla hisse tapu sahibi olabilirler. 10 günlük bir hisse tapudan bahsediyoruz. İsterlerse kredi kartını 12 ay taksitle vade farkı olmaksızın ödeme seçeneklerimiz de var kendilerine. Benim kredi kartımın limiti yetmiyor derlerse ki zaten limitin yetmeyecek rakamlarında değil.
Çok ucuz. Hakikaten çok makul rakamlarımız.
Çok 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 ucuz. Bugün bir LCD televizyon fiyatına 10 günlük hisse tapu sahibi olacaklar ki bu da bir ailenin, 4 kişilik bir ailenin tatile verip de otelde bıraktığı paradır. Biz ömür boyu sahibi olacakları 10 günlük bir hisse tapudan bahsediyoruz. Ömür boyu hisse tapu sahibi olmak ne demek? Bir seferliğine bir tatil paranızı bizim projemize yer alarak ödemeyi yaparsınız ve ömür boyu kullanırsınız, alabilirsiniz, satabilirsiniz, kiralayabilirsiniz, hatta miras bırakabilirsiniz demek.
Sevgili dostlar, Didim Mavişehir'de bir dairenin 10 günü size ait olacak. Bitmiş bir tesiste hemen taşın hemen tapu diyoruz. Restoranıyla, barıyla, kafesiyle, masa tenisiyle, hamam, sauna, golf, kuaför, süpermarket, fitness, Hokey oyun odasıyla bitmiş bir tesis. Biraz önce sevgili Burcu, sevgili ekibimizle görüntülerimiz ekranda. Artık tesisimiz bitti ve ben az süre geliyorum. Bir evin tamamını değil 10 gününü istiyorum deyip talep eden izleyicilerimiz için bir evin 10 gününü size veriyoruz. Fakat bu 10 gün yine Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre bir tapu ve bu tapuda da alıp satıp kiralayıp miras bırakabileceğiniz haklarınız var. Fakat projemiz bir yazlık proje değil. Projemiz 365 gün açık olan deniz termal havuzlarının olduğu bir tesis. Kış aylarında da gelip burada Şubat'ta da, Ocak ayında da, Kasım'da, Aralık'ta hangi dönem isterseniz fizik tedavi görebilirsiniz. Check-up alırsınız. Ücretsiz termal havuzlarımızdan yararlanırsınız. Tamamen burada sağlığı ve yatırımı bir arada sunduğumuz bir tesiste kira garantili tapu sahibi olmanızdan yanayız. Ekranda projemizin örnek dairesinin güzelliklerini görüyoruz ama nasıl bir örnek daire hazırladık? 1+1, 2+1 kaç tip dairemiz var?
1+1 ve 2+1 dairelerimiz var ve full eşyalı dairelerimiz Duygucuğum. Bu çok önemli bir detay. Full eşyalı daireniz oluyor. 10 günlük hisse tapu sahibi oluyorsunuz. Hisse tapunuzun beraberinde tüm sosyal alanlardan ücretsiz olarak faydalanıyorsunuz. Ücretsiz fizik tedavi, ücretsiz check-up almış oluyorsunuz. Ve şu an şu dakikalar içerisinde arayanlar bugün %75 oranında yapmış olduğumuz indirimden faydalanıyorlar. Babalar gününe de özel babalarına hediye alabilirler. Bu da çok böyle güzel bir hediye olmaz diyorum ben. İsterlerse kredi kartını 12 taksitle de vade farkı olmaksızın full eşyalı dairelerinin hazır tatil dönemi de gelmiş, yaz döneminde yazlık olarak kullanabilecekleri, diğer dönemlerde de talasoterapi yöntemini ayaklarına kadar getirmişiz zaten. Talasoterapi yöntemiyle havuzlarda kaplıca amaçlı da kullanılabilir ve ücretsiz fizik tedavi, ücretsiz check-up sonrasında da kürlerine hemen başlayabilirler. Çünkü bitmiş bir projede bavulunuzu alıp hemen tatilinize başlayabiliyorsunuz.
Yayınlarda artık izleyicilerim ezber ettiler. Artık tamam bu kadın çılgın diyorlar. 3 yıldır beni tanıdılar. Hani çok gururla söyledik. Çünkü hisse tapularda da tam dairelerde de programımızın başarısı Avrupa'da, Türkiye'de kendini kanıtladı. Gerçekten müthiş yatırımla bir evin 10 günü full eşyalı ve 1/4 fiyatına diyoruz. Didim Mavişehir'deyiz. Hemen taşın hemen tapu diyoruz ama sizler 10 gün ve katlarıyla tapu sahibi olabilirsiniz. Fakat ben yeni icadımla kira garantili tapular sunuyorum. Çünkü Avrupa'da yabancı yatırımcıların da olduğu bayilik ağlarımızı imzalamaya ve gerçekten de yurt dışından gelecek yabancıları da tesislerde kiracı olarak karşılamaya başladık. Bu ne demek? Benim izleyicim tapu alacak, tatil paralarını çöpe atmayacak ama yabancı yatırımcı isterse gelip tesisimizde sizin evlerinizin kiracısı olarak yine bizim izleyicimize kira getirisi getiriyor olacak. Biz dersimize çok çalışıyoruz. Bir kere bu konuda o yüzden çok konuşuyorum ben. <laughs> Çok çalıştığım için çok konuşuyorum sevgili dostlar.
Başıma neler gelecek diye pür dikkat dinliyorum ben şimdi.
Kesinlikle %75 indirim dedik. Bodrum tatilini 50 tane izleyicimize verelim. Çünkü 1/4 fiyata sattığımız kontenjanlar zamanla kısıtlı ve 0216 212 0150 numaradan bize ulaşacaksınız. Ben Didim Mavişehirli oluyorum. 10 günlük hisse tapumu istiyorum. Kira garantili hisse tapumu istiyorum. Tatil fiyatına tapu isterim diyeceksiniz. Restoran, kafe, bar, güvenlik, market, fitness, hamam her şey hazır. Tesis de hazır. Buyurun gelin full eşyalı evinizi kullanmaya başlayın. Ama yineliyorum çünkü bu tesis 365 gün açık. Yazı, baharı, kışı, Şubat tatili ailenizle geçirebileceğiniz termal tesisten oluşuyor ve deniz termal suyundan da birçok hastalıklarımıza iyi gelen bir sağlık şifa birimini de içimizde oturttuk. Bay bayan ayrı masörleriyle, tedavisiyle her şey sizi bekliyor olacak sitemizde ve çok özel fırsatlarla kredi kartını 12 taksit dedi. Başka neler yaparız? Mesela desin ki izleyicim kredi kartını 12 taksit vermeyeceğim ama hani şunu da sana 3'e bölerek ödeyeyim falan.
Kredi kartını 12 taksit derken
Böyle şeylere açık mıyız?
kişiye özel ödeme seçeneklerine de açığız tabii ki.
Hı hı.
Kendilerine göre uygun bir esneme payı illaki mevcut. O da senin yaptırımlarınla oluyor zaten.
Hı hı.
Bizi arayıp ben şunu şu kadar ödeyebilirim, bana şu kadar vadelendirebilir misiniz diye de tabii ki sorabilirler ve elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bir de yaşayan bir tesis, tam da dönemi şu anda yazlık olarak da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Bunun dışında da sadece bir tane tapu 10 günlük hisse tapu sahibi olmak bence yeterli olmayabilir. Neden?
Hı hı.
Çünkü 7/24 4 mevsim yaşayan bir proje, tüm donatılarıyla zaten kullanıma hazır. Birden fazla çoklu hisse tapu sahibi olabilirsiniz. Bunun avantajı da nedir size? 10 tane aldığınızda, 10 tane hisse tapu sahibi olduğunuzda biz de bir tane hediye ediyoruz. Yani bir tanenizi kendinize hediye ettirebilirsiniz.
Hı hı.
Etrafınızdaki eşinize, dostunuza aldırtarak 10 tane aldırttırdığınızda biz de bir tane size hediye etmiş oluyoruz ki full eşyalı dairelerde 7/24 yaşayan bir tesiste her dönemden edinmek lazım.
Diğerleri kiraya verebiliriz. Hı hı. Hı hı.
Çünkü günlüğü 100 Euro'dan başlayan fiyatlarla kiraya verilebiliyor özellikle yaz döneminde. Yani ödemiş olduğunuz rakamları sonra size geri geldiğini anında göreceksiniz.
Sevgili izleyiciler, sizden gelen talep doğrultusunda bir dairenin 10 günlük hisse tapusundan bahsediyoruz. Tam daire almak istemeyebiliyor bazı izleyicilerimiz. Ben diyor Almanya'dayım, geliyorum 15 gün kalıyorum. 10 gün çocuklarımla burada tatil yapayım. 5 günde memlekete gideyim, annemi babamı akrabalarımı göreyim. Benim için yeterli diyorlar. Bir evin 10 günü sizin. Çocuklarınızın ve torunlarınızın. Full eşyalı, eşyayla, masrafla, tadilatla uğraşmıyorsunuz. Ücretsiz check-up ve fizik tedavi kazanıyorsunuz. Bahsettiğim gibi burası bir deniz termal projesi. Didim'in muhteşem plajlarında çok güzel su sporlarından da yararlanıyorsunuz. Didim'i, Bodrum'u, İzmir'i, Kuşadası'nı, Efes'i, Meryem Ana'yı, Şirince'yi saydığımız bütün bölgeleri gezebiliyorsunuz. Ama inşaat süreci beklemediğimiz, hemen taşınabileceğiniz Didim Mavişehir'de deniz termal projesiyle sizleri davet ediyoruz. Ama elinizi çabuk tutmanız, kredi kartını 12 taksit dediğimiz sistemler, kişiye özel ödemelerden hemen yararlanmanız çok özel ve önemli.
0216 212 0150 numaradan danışma hatlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarım çok emek veriyorlar. Cumartesi pazar canlı yayınlarda, çarşamba gecesi canlı yayında sizin karşınızdalar. Bütün sorularınıza cevap veriyorlar. Ben de merak ediyorum izleyicilerim nasıllar, ne soruyorlar, ne oluyor, ne bitiyor. Birazdan biz de danışma hatlarımıza bağlanacağız. İzleyicilerimizin tavırlarını ben de çok merak ediyorum. Son 10 dakika sevgili dostlar, 4'te 1 fiyatına indirimin son 10 dakikası, hediye tatillerin son 10 dakikası, check-up'ların, fizik tedavilerin. Bakın tesisimizin büyüklüğü ortada. Gerçekten çok özel projelerle anlaşıyoruz ki 100 kişilik DMYGrup ailesi sizleri tapu sahibi yapmaya çok uğraşıyor. Sevgili CEO'muz Erhan Sualp hattımızda. Erhan Bey, yakın mısınız ekibe? Hoş geldiniz.
Duygu Hanım iyi yayınlar. Ekibin içindeyim şu anda. Belki uğultumuzdan da fark ediyorsunuzdur, hissediyorsunuzdur.
Hı hı. Evet.
Çok yoğun bir arama trafiği içerisindeyiz.
Hı hı hı.
Sizler nasılsınız efendim?
Biz de çok iyiyiz ama izleyicilerimizi merak ettim. Neler yapıyorlar merak ettim. Didim Mavişehir izleyicilerimizin talebiydi. Ve 3 gün Bodrum tatili hediye ediyoruz bugün. 4'te 1 fiyatına indirimin dışında. Check-up'lar, fizik tedaviler veriyoruz. Burcu yanımda. Burcu'yu yeterince terlettim. Burcu'yla yetinmedim. Bir de dedim Erhan Bey'i terleteyim. Danışma hatlarımızdan izleyicilerimizle ekibimiz bir fiil konuşuyor. Bu Bodrum tatilini %75 indirimi 100 izleyiciye çıkartalım mı?
Vallahi çıkartırsanız çok iyi olur Duygu Hanım. Çünkü biz çok yoğun bir trafik altındayız.
Hı hı.
Yetişemiyoruz. Her arayan izleyicimiz bize, biz o yüzün içinde miyiz, biz o yüzün içinde miyiz diyecek mutlaka ki.
Hı hı.
Lütfen ben de size diyorum ki 100 yapalım. Hiç kimseyi kırmayalım. İzleyicilerimiz çok yoğun bir taleple karşımızdalar. Dolayısıyla 100 kişi yapalım.
ATV Avrupa danışma hattı karşımızda, Erhan Bey CEO'muz karşımızda ama ekip herhalde bana böyle bir moral veremeyecek, alkışlar falan. Masaya vursunlar bari.
Ben arkadaşlarıma, çocuklar bizden bir moral alkışı rica ediyorlar.
Hepsi telefonlarda. <laughs> Bakayım bir göreyim bakayım coşkularını. Sevgili izleyiciler, danışma hattımız çok yoğun. Sevgili ekibim telefon başında. Son 10 dakikamız, 9 dakikamız, 4'te 1 fiyatına tapu alacaksınız. Kira garantili tapu kazanacaksınız. Ücretsiz check-up, fizik tedavi kazanacaksınız. Bir evin 10 günü tapu olarak sizin olacak. Çocukların, torunların olacak. Kapatıyorum Erhan Bey, konuşamıyorum yayında. Çok sevgiler ekibimize. Evet, yani şu anda çok yoğun olduğu için hatlar, sevgili izleyiciler, işte yayınlarımızın gücü. Danışma hatlarımızdan da bizlere ulaşıyorsunuz. Bütün sorularınıza cevap veriyoruz. Alırken kazanacağınız sistemlerle herkes ama herkes Duygu Meltem Yalçınkaya ATV Avrupa Emlak Turu izleyicisi tapu sahibi oluyor. Full eşyanız, bütün her şeyiniz biz sizin adınıza düşünüp organize ettik. Kira garantili tapu. Burcu, bunu bize biraz anlatmanı isteyeceğim. Çünkü full eşyalı bir tesis. İzleyicilerimizin artık hiçbir kaygısı kalmadı gördüğüm kadarıyla.
Kesinlikle yok ve çok güzel ve çok özel bir yatırım. Hem mülk sahibi olmuş olacaklar 10 gün boyunca Hem de kiraya verebilecekleri, rahatlıkla kiraya verebilecekleri bir sistemden bahsediyoruz. Kiracınızı siz bulmakla uğraşmayacaksınız. Yönetim olarak bizlere anahtarınızı teslim ettiğiniz zaman gelemediğiniz dönemlerde kiracınız 10 günlük size ait olan dönemi kullanıyor ve sizin hesabınıza da paranızı yatırıyor olacak. Çoklu alımlarda çok çok daha avantajlı çünkü Didim Mavişehir lokasyon olarak da çok özel bir yer. Böyle özel yerde bilerek böyle bir proje yaptık ki 4 mevsim kullanılabilsin, 4 mevsim herkes kullanabilsin ve yatırım amaçlı da sahibi olduğu kişilere çok çok güzel getirileri olsun diye kış ve bahar dönemlerinde talasoterapi yöntemi sayesinde kaplıca niyetinde kullanılabilecek, aynı zamanda şifalanabileceğiniz, ücretsiz fizik tedaviden ve check-up'tan, oradaki kürlerden faydalanabileceğiniz bir sistemi programa özel şu dakikalar içerisine sığdırdık ve sınırlı sayıda kalan hisse tapuların siz de sahibi olabilirsiniz. Yaz döneminde almış olduğunuz hisse tapuları da günlüğü 100 Euro'dan başlayan rakamlarla rahatlıkla kiraya verebilirsiniz ve bunun için de yine siz uğraşmayacaksınız. Çünkü bunun için de biz yine ödeme garantisi, kira garantisi ve evin herhangi uğraşılacak her şeyiyle biz ilgileniyoruz. Gelmenize bile gerek olmadan evinizi rahatlıkla kiraya vermiş olacaksınız.
Sevgili izleyiciler, Didim Mavişehir'deyiz. Bin kere daha anlatacağım çünkü istiyorum ki tapu alın. Burası bitmiş bir tesis. Hemen taşınıyorsunuz. Hemen tapularınızı gönderiyoruz. Yaşayan bir tesisteki bir evin 10 günü size ait. Restoranımız açık, kafemiz var, güvenlik var, masa tenisi var, golf var, sauna var, hamam var, spor salonları var, fitness center var, bilardomuz var, hokey ve oyun odamız var. Bakın tesisimizin büyüklüğü de an be an görünüyor. Bir evin 10 gününe sahipsiniz. Eşya düşünmüyorsunuz, masraf düşünmüyorsunuz. Gelip çocuklarınızla hiçbir dertleri yok.
Boya, badana, tadilat dertleri bile yok. Hiçbir şeyle uğraşmıyorlar. Direkt bavullarını alıp anında tatillerine devam etmeye başlıyorlar ve 10 gün boyunca kendilerine ait hisse tapularının tadını çıkartıyorlar.
Ama bir farkı var, yazlık bir proje değil.
Çünkü
Yaz kış yaşayan bir proje sevgili dostlarım, çünkü projemizde termal havuzlar var.
evet.
Dolayısıyla deniz termal dediğimiz Didim'de çok ender rastlanan, Türkiye'de çok ender rastlanan bir sistemle siz burada yılbaşında da gelebilirsiniz, Şubat tatilinde de gelebilirsiniz, Mayıs aylarında da, Ekim'de de, Kasım'da da satın aldığınız dönemler çok geniş, çok özgür. İstediğiniz şekilde kullanabileceksiniz o 10 gün aldığınız dönemleri. Ya da bizi arayıp diyeceksiniz ki ben 10 gün şu dönem gelemiyorum, şu dönem geleyim. O zaman biz sizin evinizi kiraya vereceğiz, size başka bir dönemden ev açacağız. Yani tamamen yanınızda davranmaya, kira garantili tapu sahibi yapma kararıyla ilerlemeye devam ediyor olacağız. Birinci sınıf eşyalarla evleri döşedik, hazırladık. Hiçbir masrafa karışmadan sizleri tapu sahibi yapma kararıyla yola çıktık ve başardık da. Yüzlerce izleyicimiz tapularını aldı, sözleşmelerini yaptılar ama bugün son 5 dakikada %75 indirimi yinelemek istiyorum. 3 gün Bodrum ya da Didim tatili, check-up ve fizik tedaviyle 365 gün açık olan bir tesiste sizleri termal tedaviye ve yaşama bir tatil köyüne davet ediyoruz.
Bizim fiyatlarımız çok makul çünkü sizleri gerçekten tatil fiyatına tapu sahibi yapma kararıyla yola çıktık. Son 4 dakika Burcucuğum neler kazandı bugün Duygu Meltem Yalçınkaya ve izleyicileri?
Bu makul fiyatlarla çok da uygun ödeme seçenekleri yaptık zaten.
Hı hı.
Full eşyalı 1+1 dairelerinde hemen bavullarını alıp yaşama başlayacakları, sosyal alanlarından faydalanacakları dairelerinde 10 gün boyunca aynı zamanda tüm her şeyden faydalanacaklar ve kredi kartını 12 taksitle vade farkı olmaksızın sahibi olabilecekler.
Hı hı. Hı hı.
Alabilecekler, satabilecekler, kiralayabilecekler, miras bırakabilecekler ve kiraya vermek için kesinlikle hiçbir şeyle uğraşmaları gerekmiyor. Biz kira garantisini kendilerine veriyoruz. Full eşyalı dairelerinde yapamadıkları zaman tatillerini ya da şifa anlamında kullanamayacakları dönemlerde rahatlıkla kiraya verecekler, hesaplarında paralarını görecekler.
Hı hı.
İsterlerse kredi kartıyla almak istemiyorum derlerse peşin alımlar da yapabilirler. Bunun dışında da senet uygulayabiliriz kendilerine. Ödeme seçeneklerini kendileri belirtirler bize.
Hı hı. Bize ulaşmaları çok önemli ama o kadar koyu bir sezondayız ki ve dakikalarla yarışıyoruz.
Evet.
Sevgili dostlarım, son 2 dakikamız, 10 günlük hisse tapu sahibi olacağız. Alıp satıp kiralayıp miras bırakacağız. Evlerimiz full eşyalı ve sizi bekliyor. Tesisimiz deniz termalden oluşan bir termal tesis. Dolayısıyla Didim'de hem denizinden yararlanırken site içindeki termal havuzdan da yararlanma şansınız var. Restoranda, barda, kafede, sosyal tesislerde, spor salonunda, masa tenisinde, hamamda, saunada, hokeyde, oyun odasında her şekilde yanınızdayız.
Hamamında, saunasında, fitness center'ında her şeyden faydalanırlar.
Full eşyalı evinize buyurun çıkın gelin. Hemen taşının, hemen tapunuzu alın. İster sosyal aktivitelerden yararlanın, ister shuttle'larla özel iskele plajına gidin, denize girin, su sporları yapsın çocuklarınız. İsterseniz de kendi havuzumuzda, termal havuzumuzda tedavi görelim. Full eşyalı evinizi hazırladık. Sizin için tertemiz bekliyor ama sizi bir otele değil bir sahibi olduğunuz tapulu mülke davet ediyoruz. 10 günü evin sizin, çocuklarınıza, torunlarınıza da miras bırakın istiyoruz. Kredi kartına 12 taksit dedik. İnanılmaz vade seçeneklerinden bahsettik. Biz sizi tapu sahibi yapmaya çok çok kararlıyız. Son bir dakika bir veda cümlesi alacağım Burcu'dan.
Duygucuğum, senin artık sloganın haline geldi.
Hı hı.
Tatil fiyatına tapu sahibi olun dedik.
İkincisi de kira garantili tapu oldu galiba, değil mi?
<laughs> Evet, tatil fiyatına kira garantili tapu sahibi oluyorsunuz.
Hı hı.
Yapılabilecek her şeyi Duygu Hanım bize yaptırdı. Biz tüm sosyal alanlarıyla dört dörtlük bir projeyi hayata geçirdik. Duygu Hanım'ın da tavsiyeleriyle tüm izleyicilerin bundan faydalanması için çok güzel ödeme seçenekleri ayarladık. Vade farkı olmaksızın full eşyalı dairelerinizde hemen kullanıma hazır tapunuzun sahibi olabilirsiniz. Bir telefon uzağındayız. Çok çok uygun rakamlarla hisse tapu sahibi olmak için sınırlı dakikalar telefonlarınızı bekliyoruz.
Sevgili izleyiciler, hepimizin tapuları olacak ama kısacık bir reklam arası istiyorum. Emlak Turu tüm güzellikleriyle kısa bir aradan sonra devam edecek.